Abonelerimiz, değerli takipçilerimiz, ben Arafat Yılmaz, yine Hasankeyf'ten, Batman'dan sizlerle bir canlı, canlı yayın gereği bulduk. Ee, dedik şimdi e, Ilısu Barajı'nda oluşan gölü sizlere göstermek istiyorum ve buradaki son manzarayı değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimizin görmesini istiyorum. Onun için sizler için bugün bir canlı yayın yap, e, yapmak istedim. Dediğim gibi biz Batman e, Suçeken köyündeyiz. Suçeken köyü biliyorsunuz Kürtçe adı Şikeftadır. Burayı bilenler için söylüyorum. Şu anda köy tamamıyla su altında kalmış. Yani oradaki insanlar göç etti ve farklı noktalarda kendi imkanlarıyla kendilerine ev yaptılar ve şu anda burada da yaşayan insanlar var ama köyden şu an kimse yok yanımızda. Tek değerli kameracı arkadaşım var yanımda. Biz de dedik şu e, e, gölü tekrar sizlere gösterelim. En azından Hasankeyf'ten haberdar olmanızı istiyorum. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz Hasankeyf'te, Hasankeyf'in merkezinde bir tane e, tekne için bir liman hazırlandı ve e, önceki gün o da bir kaza sonucu yıkıldı diyebiliriz ya da koptu diyebiliriz. Öyle bir sıkıntı da oluştu orada. Onu da hatırlatmak istiyorum. Onun için e, şunu söylemek istiyorum. Bir de arkadaşlar Hasankeyf'le biliyorsunuz daha önce Hasankeyf'le ilgili birkaç tane videomuz oldu. Aslında sizler için bayağı bir Hasankeyf'ten video çektik. E, en son olarak dedik Hasankeyf'ten bir canlı yayın sizlerle yapmak istedik YouTube üzerinden. Umarım canlı yayınımızı beğenir, paylaşırsınız arkadaşlar. Biz gölün kenarını biraz sizlere göstermek istiyorum. Ve e, şu anda bulunduğum noktadan biraz bahsetmek istiyorum. Yani bulunduğum noktada yine Suçeken köye yakın bir yerde eski karakol binasının olduğu noktada e, bir liman için yapılan bir alan var. Ama şu an bu alan tamamıyla inşaatı bitirmemiş. Sadece taştan, molozdan, dolgudan tevsiyesi atılmıştır. E, bu da tahmini olarak iki üç ay sonra burası da e, tekne turu için bir e, manzara oluşacak ve hazır, bir hazırlık yapılıyor. Onu da sizler için söyleyebilirim. Ee, onun dışında arkadaşlar dediğim gibi Suçeken köy aslında böyle Ilısu Barajı Gölü'ne baktığımız zaman, manzaraya baktığımda gerçekten e, bayağı bir geniş göl oluşmuş burada. Yani daha önce buraya gelen arkadaşlarımız ya da e, biliyorsunuz burada bir de kesme köprü vardı. Kesme köprüye piknik alanı için gidenler e, orayı biliyorlar. O yol tamamıyla e, yani su altında kalmış diyebilirim. E, mesaj varsa ya, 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 Midyat mı diyor? Kim söylüyor? Heh. Midyat'ı ne zaman gezeceğiz? Yani arkadaşlar vallahi dediğim gibi daha önce de bir canlı yayınımda söyledim. Midyat'ı biz e, her zaman gezmek istiyoruz. Midyat'ı seviyoruz. Midyat güzel bir ilçemiz. E, ama ne yazık ki koronavirüs nedeniyle artık biliyorsunuz bölgede artık biraz daha ilerleyiş gösterdi. Onun için e, şu anda da duraklanmış diyebilirim. Ama Midyat'ımızı güzel bir şekilde çekeriz. Belki sonbahara kalır. Belki bir iki ay sonra inşallah bir gün Midyat'ı güzel bir şekilde gezmeye çalışacağız ve tarihi yerlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
Bir de Masum Aktaş, İstanbul'dan selamlarımı gönderiyorum. Sizlerden Allah razı olsun. Sizden böyle paylaşım yaptığınız için.
Ee, bir de Harun Arslan var. Büyük bir e, beğeniyle sizi takip ediyoruz Arafat Bey. Diyarbakır'dan selamlar.
Biz de buradan hem Diyarbakır'a hem İstanbul'a da bol bol selam gönderiyoruz. Biz de bu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten siz de bizi izlediğiniz için biz de memnun oluyoruz. Onu da söylemek istiyorum.
Bir de polislik arkadaş Vedat Keskin'e selam gönderiyor.
Ee, Vedat Keskin'e mi diyor?
Evet.
Vedat Keskin arkadaşımız e, buradan Ilısu, e, Ilısu Barajı diyebilirim, Hasankeyf diyebilirim. Su çeken köyünden buradan selam gönderiyoruz o değerli arkadaşımıza. Varsa başka soru alabilirim. Selam varsa. Evet. Şimdi arkadaşlar e, benim değerli arkadaşlarımdan, değerli takipçilerimden şöyle her zaman bir isteğim olmuştur. Yani YouTube kanalımıza abone olun, ilk bilen siz olun diyoruz. Bize destek olun. YouTube'da ne kadar abonemiz artırırsa o kadar elimiz güçlenir ve sizler için daha farklı noktalar, daha güzel videolar paylaşmak adına bence daha mantıklı olur. Biliyorum siz bunun farkındasınız. Ee, onun dışında arkadaşlar biz Hasankeyf'ten biraz bahsedelim. Hasankeyf zaten dediğim gibi e, şu an merkez olarak yaklaşık on kilometreden fazla bizden uzaktır. Yalnız şöyle kısa bir bilgilendirme yapayım Hasankeyf'le ilgili. Hasankeyf şu anda tamamıyla sular altında kaldı. Yani o eski gördüğümüz Hasankeyf şu anda orada bir tane de kalıntı göremiyoruz. Yani şu an sadece o kayalıkların dibindeki o üç bin beş yüz mağaralı Hasankeyf, sadece o e, dağın etekindeki şeyler, e, sadece mağaralar, birkaç tane mağara kalmış. Yani yerleşim alanından, şehrin yerleşim alanı, eski yerleşim alanından e, şu anda hiçbir şey kalmamış. E, bunu söyleyebilirim Hasankeyf'le ilgili. Zaten Hasankeyf'in tarihini birçok kez size anlattık. Varsa yorum, kameracı arkadaş varsa ben yanıtlayabilirim.
Ee, Harun Arslan'dan Zengan Köyü'nden bir çekim bekliyoruz.
Vallahi Harun Aslan'a selam gönderiyoruz arkadaşımız. Biz e, Zengan'ı aslında hep düşündüm düşündüm bir türlü kısmet olmadı. İnşallah çekeriz.
Ee, bir de güneşten dolayı görüntü yanmıyor. Bunlar beni çok
Evet, hava da çok sıcak. Onu da aslında iyi hatırlatma yaptı arkadaş. Ben e, şunu söyleyebilirim ki şu anda Hasankeyf'te hava sıcaklık yaklaşık otuz altı derece otuz yedi derece civarında. Yani bulunduğum noktada güneş arkamda kaldığı için belki görüntüyü o yüzden alamıyorsunuz. E, biz de bunun farkındayız aslında ama biz dedik en az da olsa sizler için bir bilgi paylaşmak istiyorduk. Onun için bunu bu canlı yayın gereğini bulduk. E, varsa başka soru alabilir.
Bir de Mehmet Şirino'ya selamlar gönderiyorum.
Biz de Mehmet Şirin arkadaşımıza selam gönderiyoruz. Kendisini bize selam gönderiyorsa başkasını.
Selam.
E, Mehmet Şirin neydi soy ismi?
Şirino diyecek. Mehmet Şirino.
Peki biz de Hasankeyf'ten Şirin arkadaşa selam gönderiyoruz. Umarım iyidir Şirin arkadaş.
Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi Ilısu e, şu anda şöyle söyleyebilirim. E, bu kısmından biraz bahsedeyim. Kameracı arkadaşım şöyle biraz yanaşırsa iyi olur. E, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şimdi e, Ilısu Barajı ya da Hasankeyf Gölü diyebilirim şu şekilde. Mesela benim bulunduğum nokta bir de karşımdaki kayalıklar, buradan oraya kadar yaklaşık iki kilometre var. Yani e, genişlik alandan bahsediyorum. Zaten uzunluğu biz daha önce birkaç kez sizlere hatırlattık. Mesela e, uzunluğu demiştik daha önce videolarımızda, hani e, Güneydoğu'da beş ilin sınırlarını kapladığını söyledik ve bu beş ilden e, bir, e, birkaç tanesi sayalım. Özellikle Şırnak, Mardin, Siirt, Batman, hatta Diyarbakır demiştik. E, onun dışında e, Ilısu Barajı'nın gölü uzunluğu yaklaşık yüz yetmiş kilometre arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Gerçekten çok uzun bir göl oluşmuş diyebilirim.
Ee, bir de Dargeçit'ten selamlar, Siirt'e kadar yolunuz açık olsun diye Sözler Yıldırım demiş.
Sözler Hanım arkadaşımıza selam gönderiyoruz. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Bir de Abdurrahman Tunç İstanbul'dan saygılar Batmanlar olarak.
Biz de bütün Batmanlı hemşerilerimizi, Batmanlı kardeşlerimizi çok seviyoruz. Gerçekten yani burada canlı yayında e, olduğunuz için söylemiyorum. Gerçekten ben Batmanlı ve Batmanlı dostlarımızı çok seviyorum. Hepsine buradan da selam gönderiyorum. Varsa bizim başka yorumumuz varsa alabiliriz, yoksa. Evet arkadaşlar, e, tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Canlı yayınımız Batman Hasankeyf Suçeken Köyü'nden. Suçeken Köyü bilen e, bölgedeki insanlar için söylüyorum. E, videomun başında da tekrar söyledim, tek hatırlatmak istiyorum. Şu anda Suçeken Köyü tamamıyla su altında kaldı arkadaşlar. Şu an eski Suçeken Köyü'nden sadece yol kenarında oturma bir oturma bir alanı bir yer vardı. Yani kafeterya gibi bir şey vardı. E, belki orayı bilenler arkadaşlar için söylüyorum. Sadece orası e, biraz kalıntı gözüküyor. Orada orası da yarısına kadar sular altında kalmış. E, yani oturulacak halde değil, onu da söyleyeyim. Yani o e, Suçeken Köyü Hasankeyf'e giden yol, Batman yolundan gelirken o yol tamamıyla su altında kalmış. Şu an Suçeken Köyü'nden hiçbir şey de gözükmüyor. Sadece kameracı arkadaşım zaten şu an size gösteriyor. Sadece o yolun kenarındaki bağ bahçe vardı. Bir iki tane bahçe vardı. Sadece o bahçelerden çok az bir e, ağaç kısmı kalmış. Onu diyebilirim sizler için.
Bir de Sazlar yazmış Abdurrahman Tunç, ağaçlandırma olmasını istemiş.
E, yani arkadaş, arkadaşımız dediği doğrudur. Aslında Ilısu Barajı gölün kenarında ağaçlandırma olursa çok güzel olur. Yani ne yazık ki sadece Ilısu Barajı çevresindeki arazilerde ağaç yok. Bu gerçekten olan bir şeydir. Çünkü biz etrafı gösterdiğimizde siz de görebiliyorsunuz. Hepsi kayalık, hiçbir tane ağaç olmadığını söylemek istiyorum. Arkadaşımızın dediğine katılıyorum.
Ee, bir de Gercüşlü Kazım Keskin'e selam göndermelerini istiyoruz.
Biz de buradan e, Kazım Keskin Gercüşlü arkadaşımıza selam gönderiyoruz.
Ee, arkadaşlar ben biraz da e, Kürtçe konuşmak istiyorum. Çünkü belki bizi izleyip de Kürtçe bilmeyen e, vatandaşlarımız ya da takipçilerimiz, arkadaşımız vardır. Onlar için de e, birkaç e, kelime söylemek istiyorum. E, Temaşevanê hêja ez dibêjim ev dem û hemû demê we xweş bin weke her carê ez pêşkêşvanê û Arafat Yılmaz em vê weşana zindî ez karim bêjim ji gundê Şikefta gundê Heskîfê gol ser Batmanê ya bi Tirkî navê Sûçekan e ji bo ku hûn werê fêhmkirin gundê Şikefta li ku derê em vê weşana zindî li gundê Şikefta li ser malpera xwe YouTubeê ji bo we pêk tênin. Ez hêvîdar im ev weşanê zindî gom çê dikin ji bo we em dikişênin hûn pê hindik jî bê hûn keyfxweş bin yan jî hûn dilxweş bibin bi rastî daxwaza me ew e ku em her tim tiştê xweş bo we pêşkêş bikin ji bo ku hûn kanala me temaşe bikin û guhdar bikin ji bo ku kesekî ji welatê xwe dûr jî bê hindik jî bê em welatê we naşîwa bikin daxwaza me jî ev yek e û tiştê ku li herêmê bûyerên got qewmin em ji we re bêne ser ekrana me gotibû îro em li gundê Şikeftane temaşevanê hêja ez ê hinkî ez bi kurtahî behsa gundê Şikefta kim gundê Şikefta weke ku hûn zanin gundekî girêdayî Batmanê ye û ez karim bêjim nêzîka bîst kîlometre nêzîkî bajarê Batmanê gundê Şikefta bi temamî vê gavê bin ava bendava barajê yan jî Ulusuyê de maye go tiştek jî vê gajvî gundî xuya nake tenê ew zevî newa hebûn li ber keviya cadê ber keviya rê rêya goj Batmanê ber Heskîfê û Midyadê diçû tenê ew dermana û ji xê wê nake tiştekî ji got baş fêm bikin ji bo ku hûn zanibin ez behsa ku derê dikim ew cihekî rûniştinê ji bo ez bêjim istirhetê hebû seyranê hebû weke Tirkî dibêjin kafeterya tiştekî wilo hebû li wê derê jî niha avê jî daye ser wê nake tenê ez karim bêjim weke kavlekî li wê derê libekî xuya dike û xilas wekî Tirkê ji gundê Şikefta ti der xuya nakin ev weşana gom dikin em ji gundê Şikefta dikin û ev cihê govêga ez lê sekinî me û vê weşanê ji we re pêk tênim ev jî cihekî ez karim bêjim hesabê sê sed kîlometrî bibûrên sê sed metreyî nêzîkî gundê Şikeftaya û ev der jî weke ez bêjim qadekî hatiye vekirin ji bo demê pêş de ji bo keştiya yan jî tekna weke alanekî dibêjin lîmanekê hatiye avakirin lê belê vê gavê ez bêjim nade faaliyetê de ji ber ku hê xilas nebûye tenê tefsiya wê binê wê ez bêjim rijan ne û hazir kirine hevala min ji xwe ji kamera de vê gaşanî we dixê hûn dibînin bê çawa ye me îro ev pêwîstî dît em vê weşana zindî ji gundê Şikefta ji we re pêk bênin eger ku pirsê hevalê me hebe ez karim bersiva bidim ê baş bê.
Ee, Oğlan Bekir Ruhi Soğuk diyor. Batman'dan selamlar.
Spas ji bo vê hevalê jî ez dibêjim malayî ava em jî silav û rêzê xwe pêşkêşî wî malbata wî dikin.
Ee, Marco Prostiye ere carekî axım ezim tekelê te pêkên. Bir şey söylüyor ama
Te min fehm kir dibêje dibêje carekê ez werim ez ê tekelê te feqênî tekelê erebê feqênî baş e ser çava serbestî keyfa xwe meyzêna.
Masum Yılmaz, Bilal Çanta sahibi İstanbul'da Masum Herkese çok selamlar. Sizi çok özledik amcaoğlu.
Ee, varsa ben Mahsum amcaoğlu'ya bir, bir sonra cevap vereyim. Varsa başka. Biz de buradan İstanbul'a değerli Mahsum amcaoğluma, Zilan Çanta'ya buradan sonsuz selam gönderiyoruz ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Çantaya ihtiyacınız olduğu anda Zilan Çanta'yı arayın. Gerçekten Zilan Çanta sizler için güzel çalışmalar yapıyor ve iş yeri atölyesi Laleli'dedir. Laleli'de bu işlemleri yapıyor. Atölyesi vardır. Hem toptan hem perakende satışları vardır. Bayan çantası ihtiyacı olan, erkek çantası, okul çantası ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımın mutlaka Zilan Çantayı arayıp veya da bizim bizim kanalımız aracılığıyla da ulaşabilir. Telefon numaranı verebilirim sizler için. Onu da söylemek istiyorum.
Ee, Mehmet Demir merhaba, kolay gelsin Havale Arafat.
Ee, çok teşekkür ederim. Spas be Havali Mehmet Demirci Malayava. Belê temaşevanê hêja me gotibû ev weşana zindî ji gundê Şikeftaya. Gundê Şikefta nêzîkî deh kîlometra nêzîkî bajarê Heskîfê ye û nêzîkî bîst kîlometra nêzîkî bajarê Batmanê ye. Lê gundê Şikefta bi rastî taybetmendiyê gundê Şikefta zehf in, lê derbarê dîroka gundê Şikefta de ez tiştekî zêde nizanim, vê demê jî nikarim ji we bênime ziman ji ber ku em bê amadekarî hatibûne vê derê. Tenê me ji bo temaşevanê xwe me xwest ku hindik jî bê em dîmenekî ji gundê Şikefta naşiya bikin. Lê heger ku demê pêş de îmkanê me çêbê em careke dî werine vê derê, ez ê wilo bi awakî berfireh behsa dîroka gundê Şikefta ji we re bikim. Ji ber ku ez bi xwe jî gelekî ji gundê Şikefta hez dikim û bi rastî jî mirovê ku li gundê Şikefta beriyan ha jî jiyan dikirin, ez bêjim ji bo min jî mirov ne gelek baş bûn. Ez silafê xwe bi taybet ji gundê Şikefta re û va şêniyên gundê Şikefta re dişênim. Ez karim vê yekê ji we re bêjim. Heke got silav hebin em karin bikin û çend kes ji weşana me zindî de jî hebin ji bênê bîramê baş bê.
Ee, Metin Demir, bayan çocuk bebek giyim isterse İdil giyim mağazası sahibiyim. Arafat Yılmaz'a selamlar tekrardan.
Var mı başka?
Ee, bir de on yedi kişi bakıyor.
Şu an on yedi kişi var canlı yayınımızda. Şimdi değerli takipçilerimden şu şöyle bir isteğim var arkadaşlar. Yani e, biz YouTube'da biliyorsunuz YouTube'da canlı yayın yapmak kolay değil. Yani bunun bir sınırı var, bir kitlesi var, e, bir yerlere gelmek demektir. Onu demek istiyorum. Ben de sizden isteğimdir şudur. Siz YouTube kanalımızda canlı yayına geçtiğimizde bildirim at, ata, e, yani alan bütün arkadaşlarımız yayına katılmasını e, istiyorum. Umarım herkes de öyle düşünüyordur. Çünkü benim sevenlerim vardır. Ben de onları seviyorum. E, değerli Metin e, Demir Tori arkadaşımıza da buradan İdil İdil Şenses Giyim Mağazası'na çok çok selam gönderiyorum. Biraz da İdil Şenses Giyim Mağazası'ndan birkaç kelime söylemek istiyorum. Arkadaşlar özellikle Şırnak bölgesinde Cizre'den, İdil'den, çevredeki köydeki vatandaşlarımız mutlaka çocuk, bayan, erkek demeden herkese uygun fiyat ve elbiseler bulunur. Kimin ne ihtiyacı olursa İdil Şenses Giyim Mağazası'nı ziyaret edebilir ve oradaki e, uygun fiyatları da e, istediklerini alabilirler diye düşünüyorum. Var mı başka? E, E, kaç dakika canlı yayınımız oldu?
Yani on altı dakika.
on altı dakika. Şimdi arkadaşlar e, kaç kişi izliyor son olarak onu da bileyim.
on yedi kişi.
on yedi kişi, evet. Şimdi arkadaşlar bir kişi de bizim için önemlidir. Bizim yani bizi izleyen bütün dostlarımız gerçekten bizim için çok önemlidir. Yalnız ben YouTube kanalımla ilgili biraz sizler için bilgi paylaşmak istiyorum. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Biz YouTube kanalımızın adını değiştirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Yani beni canlı yayında izleyen, sonra da videomuzu izleyecek dostlarımıza, takipçilerimize söylemek istiyorum. Ee, sizden bir ricam var. YouTube kanalımızın ismi ne olsun? Sizin önerdiğiniz bir isim varsa lütfen yorum bölümünüzde bize yazın. Ben size teker teker cevap vereceğim. Eğer sizin önerdiğiniz bir isim varsa, güzel bir isim, bölgesel bir isim, yani genel bir isim varsa onu değerlendirip değiştirebiliriz. Ya da diyorsanız isminiz güzeldir böyle kalsın, onu da değerlendireceğiz arkadaşlar. Bunu sizlere danışmak istiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Bir de arkadaşlar lütfen videolarımıza bakarken mutlaka like atıp e, videolarımızı beğenin, unutmayın. Yani mutlaka az da olsa bir görüntüleme yapın, yani onu da söylemek istiyorum. Sizden ricamdır bu. Ee, var mı başka kameracı arkadaşım?
Erbekli'ye Rojbaş Heval yazmış.
E, spas boy heval e, asker erbekçi spas boy jî roj baş vî
İzdo T V, İzdo T V'den Almanya'dan selamlar.
Ji boy S D T V gozney şaşbim. İzdo T V. Belê belkî navê wê hinek kîlo hatiye xwendin, belkî me jî xelet bixe, belkî S D T V jî, belkî İzdo T V jî. Sen em navarokayên baş fê nehat fêhm kirin. Ji ber goyî hevalî ji bajarê Almanya silav ji me re şiyandiya, em jî ji gundê Heskîfê, ji gundê Şikeftayê Dîrokî li vê derê li ser navê xwe Arafat Yılmaz û ser navê kanala xwe YouTubeê Dargêş Texsî bi taybet ji gelê me Almanya re bi tevahî re di şexsê vî hevalî de û vê İzdo T V de silav û rêzê xwe pêşkêş wa dikim. Bi rastî ew kesê ku li Almanya min temaşe dikin û guhdar dikin ez gelek keyfxweş im. Ji ber ku li vê derê çiqas kes Almanya min temaşe dikin tê ber destê min û ez pê zanim. Li welatê Ewropa tenê herî zêde li welatê Almanya bi taybet em têne temaşekirin û guhdarkirin. Ev jî ji bo me serkeftineke baş ez dibêjim.
Erdoğan jî gotiye doğuda doğuda doğmak günah olsaydı en büyük günah cumhuriyet olurdu diye.
<laughs> Edis Erdoğan. <laughs> Saygı duyuyoruz arkadaşımızın yorumuna da teşekkür ediyoruz. Evet. Varsa başka bir şey. Evet arkadaşlar, dediğim gibi canlı yayınımız Batman'dan, Hasankeyf'ten, Su Çeken köyünden, Gündeş Keftiga'dan. Biz e, biraz sonra yayınımızı sonlandıracağız. Dediğim gibi E, mutlaka bizi izleyin. Ama şunu söylemek istiyorum, tekrar hatırlatmak istiyorum. Sizin bizim için öneriniz varsa, yani neler yapmalıyız, videolarımızı nasıl bir tarzda yayınlamalıyız, eksi artılarımızı bize hatırlatırsanız gerçekten ben bu durumlara çok seviyorum. Umarım bunu yorum bölümünde bize yazarsınız. Sorunu, sorularınız varsa mutlaka cevaplandıracağım ve size dönüş yapacağım. Yani bir saat içinde olmasa bir buçuk saat içinde kesinlikle dönüş yapıyorum ve sizlere her türlü cevabı vermeye çalışacağım arkadaşlar. Biz videomuzu burada sonlandırmak istiyoruz. Gerçekten hava çok sıcak Hasankeyf'te. Son olarak yorum varsa alabilirim ondan sonra.
Asker Ergek e, Germav'a gitmemizi istiyor.
E, Germav yani acaba e, Germav bizden yani köye gitmemizi istiyor yoksa okuldaki kaplıcalarımı göster ya da Ilısu Barajı'nı merak ediyor.
Sadece Germav yazmış. Bir de Metin Demir e, kanalının ismi Volat T V olmasını istiyoruz.
Hı. Valat T V.
E, bir de arkadaşımız var. Selam, ben Masum arkadaşım. Hızır T V'ye çok selamlar.
Evet, biz de selam göndeririz bu arkadaşlarımıza. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar biz burada sizinle vedalaşmak istiyoruz. Gerçekten hava çok sıcak Hasankeyf'te. Yani anlatılacak gibi değildir. Yine dediğim gibi her zaman söylüyorum. Bizi takip edin, unutmayın. YouTube kanalımıza abone olun ve ilk bilen siz olun diyorum. Temaşevanê hêja ez dibêjim ji Heskîfê, ji gundê Şikefta ez dibêjim her tişt gorî dilê we bê bi xatirê we bimêne xweşiyê de silav û rêz, silav û hurmet ji we re dem baş.
Yok yok.
Canlı yayın.
Aa.
Ya kapatsaydın ya.